Değişiyorlar, hadi çık. Şş oğlum. Sen dedin iki saatlik boşluğumuz var diye. Sonra gelecekler sayıma. Hadi lan.
Süleyman! Süleyman!
Dur orada, kimsin?
Dur lan benim. Vuracağım mı lan Cengiz kardeşini?
Aa, sen misin? Ne arıyorsun bu saatte bakalım?
Ya dolapta cüzdanı ekmişim. Paralar var.
Yarın Cengiz, yarın geleceğim. Biliyorsun kuralları.
Biliyorum, biliyorum abi. İki dakika ya. Hem sen beni içeri sokarsan ben de sana ruletteki kolpayı anlatırım.
Yok oğlum, kolpa falan yeme beni.
Sen öyle san. Hem de nasıl? Aradım ya Nermin'i. İstiyorsan sen de ara.
Ya ne iş sende bu müdür hanım ya? Ha? Cüzdan yoksa yedim seni.
Bak şimdi anlatıyorum. Bu ruletin dönen mekanizması var ya. Bütün o mekanizma boyunca...
Hadi lan oradan.
Abi yalanım varsa iki gözüm önüme aksın.
Ulan itler böyle ütüyor topumuzu demek.
Daha neler var neler.
Ulan biz burada iki iş birden çalışalım. Çoluk çocuğun karnı doysun diye. Ben böyle dünyanın... Lan!
Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Allah'ınızı seveyim öldürmeyin. Çocuğum var. İki tane.
Hadi abi, hadi sen de yap artık şunu, yap, yap artık.
Sen öleceksin. Sen öleceksin ki biz yaşayalım.